Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olursanız sevinirim. Ya, Asker abinin daha yeni söktüğü, yani daha yeni yavru arkadaşlar. Bu daha yavaş yavaş sökülüyor. Zaten havalar da soğudu. yirmi beş otuz metre var arkadaşlar. Şöyle geçelim, oturalım, çekelim. Kuş tabii biraz kanat ısındırsın arkadaşlar. Yani bir on beş yirmi dakika sürer. Şu anda havada patlıyor.
Bu da daha tam şey yapmadı. Aşağı bazen çalışıyor. Üç beş tane yapıyor, beş tane. Daha yukarıyı tam bitirmiyor. Daha sekiz dokuz kanat ya. Deminkinde kardeş mi?
Korktum ben asker abi, dirsekleri açtı ya valla. Benim kuş olmadığım halde korktum nedense. <laughs>
Dirsek değil de şey,
Filizlerin hadi
filizleri patlatmış. Ama o kadar o sese, o yıka şeye, kanlıya ondan daha iyi olur.
o kadar da da ya asker abi o kuş aşağıya bir çökse sen o zaman sen gör aa, uçan.
Hangisi? E, tamam, o çökmeye başladı biraz.
O,
Yapıyor, bazen yapıyor mu?
o,
Şey yapıyor, daha tam çökmedi.
o kuş bir çöksün var ya.
Bu şeye başlıyor yavaş yavaş. Çatıda bir tane ayna kuyruk dumanlı söküyorum. Son kanatta anasını satayım ya. Güzel sökülüyor. Bir tane arka tepe çakmaklı
Araplar nasıl asker abi?
geldi.
Araplar atmaca vurdu zaten birine şeyini, omzunu yırttı dişiye. Uçuruyorum. Yeni başlıyor bunlar, görüyor musun?
Orada da besleyen var galiba.
Var herhalde, o devamlı görüyorum orada. Yeni sokuluyor bu da.
Abi bizim burada çok kuş besleyen var. Çok. Üç tane aşağıda var. Bir, iki, üç. Dur aşağıdan sayalım. Üç aşağısı. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Abi sekiz yüz metrede on bir tane kümes var.
sekiz yüz metre yok, dört yüz metre, dört yüz elli metre. Senin evle orası dört yüz elli metre.
Ha, şuraya bak.
Tam dört yüz, ben arabayla şey tutuyorum. dört yüz elli
Yani dört yüz elli metrede asker abi.
on tane.
on tane.
Ya şurada da var. İki tane de orada var.
Aa.
on iki.
Hani kapatarsak bir on beş tane var asker abi. Ha, şu caminin aşağıdakileri saymıyoruz.
Yok. Murat var. İki tane Suriyeli var.
Aa, doğru.
Üç tane, on beş tane.
Doğru. Bakkalın orada Murat bir, Suriyeli iki.
Öbür Suriyeli var bir de.
Öbür Suriyeli var üç. Sen dört, ben beş, altı, yedi,
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç. iki de yukarıda, şurada on beş.
on beş tane.
Şu şeyi, şu mezarlığını şurada saymıyoruz ha.
Vay be. Hadi al. Ha, mezarlığın o taraftaki de. Yani bir kilometrede yirmi tane kuşçu var asker abi. Bir kilometre bile değildi.
Toplam ya.
Yani bizim buradan arası aşağı dört yüz elli metre ise hadi altı yüz metre. Şeyin orayı say yedi yüz, sekiz yüz, sekiz yüz metrede. Vay be.
sekiz yüz kilometrede yirmi taneden fazla.
Burhan iyi kuş almış ama ha.
Aldıysa helal olsun ya. Allah.
Şeytan ya o. Ondan kuş çıkartır.
Ha?
O kuştan kuş çıkartır o.
Ya asker abi şimdi şöyle bir şey var. Şimdi günde bir kez uçmayla yani bir kuşunu kuş çıkartacağına inanmıyorum. Ya kuş kim ne derse desin kuş sabah uçar. Yani Mardin kuşu sabah uçar. Öyle değil mi asker abi?
Tabii. Ben sabah yazın beşte beş buçukta buradayım. dokuz ona kadar işimi bitiririm. Ondan sonra kapatırım giderim.
Bitti.
Gelirim burada muhabbetimi ederim. Akşam üzeri. <laughs>
Hadi, hadi şöyle tamam amenna şeyde akşam da uçar da akşam da yazın saat baktın güneş hafifçe şöyle bir batmaya başladı. Beş buçuk altı gibi hava bir serinleyecek. Ama sabahın yerini hiçbir şey tutmuyor abi yazın.
Sabah sabah.
Yazın öyle. Yani emekli işi yani asker abi bu.
Tam benlik.
Eğer o uçurduğun kuşu satmışsa
Uçurdu satmış.
bedava bedavaya vermiş demektir ya.
Hı.
Ama bizi ilgilendirmez de helal olsun.
Üç tane ile yerine indi arkadaşlar. Tam da hedefe. Yani bunlar yavru arkadaşlar, yani sakın şey demeyin. Yani daha bunlara emek verilecek. Oldu arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Abone olmayı unutmayın. Sevinirim. Hadi görüşmek üzere.